Size güzel bir soru. Bugüne kadar Türkiye'de en çok ihracatçılar mı kazanmıştır yoksa ithalatçılar mı? Evet arkadaşlar, Türk ticaret tarihinde en çok bugüne kadar ithalatçılar kazanmıştır. Çünkü Türkiye'nin ithalatı ihracatından daha fazla. Ama şimdi kural değişiyor. Şimdi size vereceğim bu ipuçlarıyla inanılmaz rakamlar kazanabilirsiniz. İster toptancı olun, ister B2B iş yapın, ister B2C yani son tüketiciye gidin. Şu anda size vereceğim taktikler ve anlatacaklarım sizin ticaret hayatınızda ithalat ve ihracatta inanılmaz derecede ufkunuzu değiştirecek. Mesela siz ithalat da yapabilirsiniz, ihracat da yapabilirsiniz ama aynı zamanda bir de aracılık yapabilirsiniz. Veyahut da siz Amerika'da Çin'den ithalat yaparak Amerika, Amazon'da, Etsy'de, Walmart'ta ve bunun gibi farklı sitelerde ithalat yaparak orada yani bir nevi başka bir markanın marka yetkisini, satış yetkisini alarak orada ticaret yapabilirsiniz. Yani bunu dediğimizin ismi wholesale arbitraj. Bununla çok enteresan, çok değişik başarılara imza atabilirsiniz. Bununla alakalı size videonun içerisinde bilgiler de vereceğim. Bunu yapan 20 yaşında, 25 yaşında, 60 yaşında insanlar bile var ve çok ciddi paralar kazanıyorsunuz. Bu örnekleri de bu videonun içerisinde göreceksiniz. Şimdi gelelim birazcık işin felsefesine. Türkiye'de biliyorsunuz Migros, BİM, işte bir sürü market var. Amerika'da da Walmart, Amazon ve bunun gibi birçok market var. Bu büyük alışveriş devlerinin tek bir parolası vardır. Mesela Amazon'un da logosunda görüyorsunuz. Şöyle A'dan Z'ye orada bir ok var. Bu yani A'dan Z'ye bizde her şey var demek aslında. Şimdi bu marketlerin istediği biri oraya girdiği zaman online veya offline A'dan Z'ye her şeyi bulabilsinler, bir taşla iki kuş vursunlar. Şimdi bu anlamda da arbitrajın birçok modeli var. Bu arbitrajın modelleri bakın neler. Retail arbitraj, wholesale arbitraj, online arbitraj, Amazon to Amazon arbitraj. Peki bu arbitrajlar neler? Gelin bakalım. Retail arbitraj dediğiniz zaman siz gidip parakende bir şekilde bir yerden alıyorsunuz ve bir bölgeye kendi fiziksel olarak getiriyorsunuz. Amazon'a, Walmart'a veya başka bir online platforma koyup orada satıyorsunuz. Peki online arbitraj ne? Online arbitrajda da ürününüzü online alıyorsunuz ve online mecrada gene satıyorsunuz. Peki wholesale arbitraj ne? Wholesale arbitrajda da arkadaşlar siz ürününüzü yani toptancıyla iletişim halindesiniz. Ondan satış yetkisini almış vaziyettesiniz.
Ve aldığınız bu satış yetkisiyle Amazon'un içerisinde veya farklı pazar yerlerinin içerisinde bu ürünün imalatçısını veya toptancısını bilerek ondan aldığınız yetkilerle bir başka pazar yerinde veya pazarda satmanız. Peki Amazon to Amazon arbitraj ne? Örnek veriyorum size, 1 milyon dolar diyelim ki bir ürünün satışı var. Kaç satıcı satıyor? 9 satıcı. Siz de 10. satıcı oluyorsunuz ve burada siz de ortalama 100 bin dolar gibi bir satış yapıyorsunuz. Tabii bu satışı yapmanız için wholesale, yani bu işin, bu malın ana kaynağından ürünü satın alıp bu ürünü toptan bölgesine doğru götürmeniz lazım. Bir iş modeli anlatacağım ki B2B, yani Alibaba'daki Türk ürünlerine veya farklı bir ülkede yapılan imalatçıların ürünlerini kendi Amazon hesabınıza listeleyeceksiniz. Siz reklam vereceksiniz B2B anlamında. Bu arada B2B'de nasıl ön plana çıkılır diye de çok güzel bir video hazırlamıştım. O videonun da linkini aşağıya bırakıyorum sizlere. Mutlaka izleyin. Neler yaparsanız toptan sattığınız veya imalatçısı olduğunuz ürünü çok daha ön plana çıkartırsınız. Türkiye'de binlerce ihracatçı Alibaba ve bunun gibi platformlarda ürünlerini belli bir fiyatla ekranlara koyuyor. Siz ne yapacaksınız? Bütün bu ürünleri toplayacaksınız. Kendi Alibaba sayfanızda bütün bu ürünleri listeleyeceksiniz fiyatlarıyla. Oraya bir teklif geldiği zaman hemen otomatik olarak kaynağına soracaksınız. Size bu fiyatı soran Alman, İngiliz, Amerikalı satın almak isteyen kişiye ürünün fiyatını ve bilgilerini göndereceksiniz. Alibaba'da ve farklı toptan ihracat platformlarında ürünlerini satmak isteyen fabrika sahiplerine veya imalatçılara ışık olacaksınız. Siz onun 5'e size sattığını gidip 6'ya satacaksınız. Bundan da %10, %20'lerde kar alacaksınız. Eğer bunu doğru yaparsanız milyon dolarlarca ciroyu elin taşıyla elin kuşunu vurarak çok rahatlıkla yapabileceksiniz. Peki bu işleri yapan başarılı insanlar nasıl patlama yapıyor? Nasıl güzel paralar kazanıyor? Arkadaşlar bir kere çok iyi yapay zeka kullanıyorlar, bir otomasyon kullanıyorlar, hesaplarını çok sağlam yapıyorlar ve dediğim gibi bunları tamamıyla third party, yani araçlarla, özel tool'lar kullanarak yapıyorlar ve bu tool'ları da zaten devamlı her yerde anlatıyoruz ve bizim verdiğimiz eğitimlerde de bir sürü tool'u öğretiyoruz. Eğer dropshipping yapıyorsan, arbitraj yapıyorsan, işte B2B yapıyorsan veya bir marketin varsa bile artık yazılımlar kullanıyoruz. Her şeyi otomatik olarak takip etmemiz lazım çünkü birçok ürün satıyoruz. Bunu manuel olarak takip etmek imkansız. Tamamıyla tool'larla çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Peki biraz önce size satış yetkisi dedim. Satış yetkisi nasıl alınır? Arkadaşlar işte burası çok kritik. Burada birçok Keepa'dan Güzel satış yapan firmaları bulacaksınız, listeleyeceksiniz. Ondan sonra bunların datasına e-mail atacaksınız kendinizi tanıtıcı. Tabii ki bir Amerikan şirketi olmanız lazım veya İngiltere'de satıyorsanız bir İngiliz şirketi olarak kendinizi tanıtmanız bir must. Eğer böyle yapmazsanız size cevap gelmeyecektir. Kredibilitesi olan bir şirket olarak bunu yapabilirsiniz. Tabii burada hiç mi risk yok? Tabii ki hedeflediğin satış rakamın neyse ona göre stoğunu hazır tutacaksın. Doğru bir muhasebeciyle çalışacaksın. İşi iyi bileceksin. Sıkıştığın yerlerde soracağın birçok kişi olacak. İşte burada e-ihracat Türkiye'yi çok rahatlıkla kullanabilirsin. Ve lojistiği yapacağın fulfillment yani depo firmasıyla çok iyi anlaşman lazım. Senin için hızlı hareketler yapmaları lazım. Eğer siz de dünya çapında büyük satışlar yapmak istiyorsanız mutlaka bu videoyu iyice izleyin, düşünün. Siz de artık ihracatçı, ithalatçı yerine uluslararası arenada en çok satan yerde marka yetkileri alarak çok büyük markaların satıcıları olup garanti satışlarla büyük cirolar elde edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bu videoyu like etmeyi, paylaşmayı ve altına bu konuyla ilgili istediğiniz yorumları yapmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki E-İhracat Türkiye kanallarında ve Mert Tanciğer kanallarında bütün yorumlara bizzat ben cevap veriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.